Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a devam ediyoruz ve bugün çok değişik bir Roblox oyunuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi Battle Tycoon oynuyoruz. Peki Battle Tycoon nedir? Gördüğünüz gibi yine bir Tycoon oyunudur ve bugün çok farklı bir şey yapıyoruzdur. Neden böyle şeyler <laughs> yapıyoruzdur? Ben niye böyle konuşuyorumdur? Hiçbir fikrim yoktur. Gördüğünüz gibi bugün Battle Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun birazcık değişik. Burada yine Tycoon'dayız. Lakin karşıdaki düşmanlarımız ordu üretiyor ve kendilerine asker basarak gördüğünüz gibi burada dövüşüyor. Biz de şimdi basic bir tane kuracağız. Ve sanırım buradan kendimize zombi mi? Ne zombisi ya? Bu oyunda zombi mi var? Buradan kendimize asker üreteceğiz. Ve gördüğünüz gibi bizim aslanımız gidiyor. Bak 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 bak. Bakın şampiyona bak şimdi. Bak tek atacak. İyi izleyin bak. Benim ürettiğim adam boş değiller arkadaşlar. İzleyin şimdi. Görüyor musunuz? Bak bak. Dövecek onu. He. Olur ya öyle. <laughs> Canınızı sıkmayın. Çözeriz. Gördüğünüz gibi bugün bunu oynayacağız. Ve para kazanmamızın tek yolu şu tarlada çıkan yıldıza benzeyen zımbırtılar. Onları toplamak zorundayız. Aha, şunlar var ya. Bunları tek tek şöyle toplamak suretiyle paralarımızı kazanıyoruz. Peki parayı kazanınca ne yapıyoruz derseniz, müzik falan açık değil değil mi? <laughs> Güzel. Paralarımızı kazanıyoruz ve hızlıca bu klon army nedir? Ha, oradan armimizi büyütebiliyoruz falan ama Robux istiyor. Klasik. Şuradan yüz elli yapmamız lazım. yüz elli yapınca bir şeyler alabileceğiz arkadaşlar. Hemen ben hızlıca yüz elli yapayım. Ondan sonra devam edelim. Ve yüz elli yaptım. Şimdi Safir Speed alacağız. Bu ne işe yarayacak derseniz. Ha? Oho agam, biz onu çoktan <laughs> geçtik. Oyun diyor ki safirleri topla diyor. Bunlar sana para kazandırıyor diyor. Ne? One last tip. Let's start creating troops. <laughs> Birisi şu noob oyuna söyler mi? Ben bunu yapmaya başlayalı neredeyse yıllar oluyor. Bunları topla diyor, ordunu kur diyor. Karşı takımdaki adamları döv diyor. Gayet basit. Ben yine yüz elli toplayayım. Ondan sonra devam edelim. Fark ettiyseniz daha hızlı spawn oluyor. Sanırım bir sonraki değerini arttıracak bunu. Ve yüz elliyi topladım. Safir value'yu aldık. N P C mi? Ne işe yarıyor ki? Ha, sanırım kendisi topluyor arkadaşlar. N P C koyuyoruz ve bizim yerimize tarladaki safirleri topluyor. Safir sanırım bir elementti değil mi? Bir mücevher gibi bir şeydi. Bunları bizim adımıza toplayacak. Vay. Peki biz o arada ne yapacağız? Ha bak, o sıkıntılı. <laughs> Onu düşünmemişler. Biz bunları toplayalım. Bence yedi yüz elli almak daha faydalı. Lakin şeytan kanıma girmiyor desem yalan olur. Şu yüz elliyi bir denemek istiyorum. Şunları toplayalım. Şu. Heh. Aslında denemek istiyorum. Hani şeytan diyor al ve alacağım. Çünkü ben meraklıyım. Bir tane daha mı?
Evet, gördüğünüz gibi ilk işçimizi aldık. İşçimizin adını Billy koyuyorum. Çünkü tipe baksanıza, her şeyi biliyormuş gibi. Billy, bundan sonra görevin bunları toplamak, tamam mı? Bak ben sana bir kere öğreteceğim patron olarak. Bundan sonra sen toplayacaksın. Bunların üstüne yürü ve hepsini topla. Tamam mı Billy? Sana güveniyorum Billy. Billy, bir şeyler biliyor musun gibi duruyor. Hadi aslanım benim. Topla ve patronunu mutlu et. Hadi oğlum. Billy. Billy. Gel Billy Billy. <laughs> Ne yapıyor bu? Bazen topluyor. Ha, Billy acemi arkadaşlar. Billy'ye kızamıyorum. Billy daha yeni işe girdi. Bir şey bilmiyor. Bilince toplayacak. Şimdi bu topladığımız parayla bir şey alabiliyor muyuz? Önce ona bakalım. Neler var burada? Zombi dışında bir şey yok. Ha, beş yüz istiyor. Buradan bir şey alamıyoruz. O zaman Billy'nin toplamasına ya da kendimiz amelelik yapmaya muhtacız. Ben toplayacağım. Çünkü Billy yavaş çalışıyor. İkinci N P C'yi alabilirim. Ancak ben onun kazık yemek olduğunu düşünüyorum. O yüzden yedi yüz elliyi alalım. Ondan sonra devam edelim. Tabii ki de yedi yüz elliyi sizinle beraber kasmayacağım. Çünkü sıkılırsınız. Baksanıza. Safirler zor çıkıyor. Ben yedi yüz elli yapayım. Devam edelim. Ve topladım. Hemen alalım. Bu yenisi arkadaşlar. Kurul oğlum kurul. Haydi bakalım. Yeni tarlamızda yeşiller çıkıyor ve bunlar otuz veriyor. Oo. otuz. Güzel, bakın para kazanmaya başladık. Benim elim kaşınıyor. Harika. Hemen yüz ellide upgrade'ini yapalım. Ve daha hızlı emerald çıksın. Emerald'ları toplayalım. Ondan sonra kendi küçük ordumuzu, Billy ordusunu oluşturalım arkadaşlar. Billy ordusu. Evet. Billy çiftçi olacak. Billy asker olacak. Billy savaşçı olacak. Ve Billy bu oyunun kralı olacak. Şu anlık bir şey toplayamıyor ama yakında ben o çocuğu geliştireceğim. Rahat olun. Billy'lerden bir ordu yapacağım. Ve ondan sonra karşı takıma gel Billy Billy diyeceğiz. Acaba şunu alsam mı, üç bini beklesem mi? Bilemiyorum. Billy'nin yanına bir N P C de atsak mı? Bir de karşıya. Sanırım alacağım. Lanet olsun. Sonuçta çok pahalı değil. Ama diğerinin arasında çok para var değil mi? Biz bir tane bir N P C alalım, evet. Mantıklı olur. Bir tane de diğerini alalım. Çalışsınlar bunlar. Billy'leri çoğaltıyoruz. Bence bir Billy daha alalım. Gördüğünüz gibi. Billy ordusu. Toplayın çocuklar. Hadi bakalım. Hadi Billy'ler. Size güveniyorum. Aslanlarım benim. Şimdi onlar para kazandıracak. Ben de ordumu güçlendireceğim. Nasıl ama? Zekice değil mi? Level ikiyi açalım arkadaşlar. Artık ordumuz daha kuvvetli. Hadi çocuklar çıkın. Gidin oraya. Savaşın ve zombilerin kafasını bana getirin. Çocuklar. Oğlum ben gideceğim hadi. Kapalı mı lan yoksa? E, yo açık. Heh. Bakın gidiyor, gördünüz mü? Yürü oğlum. Yürü. Yürü Billy. Yürü. Hepsine Billy demeseydik iyiydi ama. Hadi Billy. Hadi. Ben korkuyorum. Sen git ve döv, tamam mı? Hadi oğlum hadi. Vur birinin kafasına. Bakayım. Baba baba Billy'ye bak Billy'ye. Uf.
He. Ulan bunlardan bir cacık olmaz. Biz gidip biraz daha para kazanalım. Böyle olmayacak arkadaşlar. Çalışıyor musunuz yavru bililer? Çalışmıyorsunuz bakın. Para toplamıyorsunuz. Ordumuz kırılıyor oğlum. Siz ne biçim Billy ordusunun askerleri, çiftçilerisiniz ha? Çiftçi üretmezse Billy ordusu nasıl güçlenir? Birileri şunları öğretsin arkadaşlar. Bu nedir ya? Bütün işi ben yapacaksam size niye yüz elli şey verdim? Safir. Yani üç bin yapalım da diğer tarlayı açalım. Daha hızlı para kazanalım. Zira bunların çalışacağı yok. Baksanıza. Tembeller. Bütün işi ben yapıyorum çocuklar. Bütün işi ben. Bu bakalım kaç verecek. Kuralım şunu da. Yemin ediyorum var ya, kendimi devrim lideri gibi hissediyorum. Şuna bak. Her şeyi ben yapıyorum abi. Orduda başka adam yok mu ya? Güzel, bu seksen veriyor. Bakın bunun hızını arttırdım mı? Parasını da arttırdım mı? Arttırdım. Bir de N P C çaktık mı? Güzel. Bu sanırım Robux'tu değil mi? Ha. Tabi. Ordu da olsa para her zaman önemli. Bir N P C daha koyalım. Bililer. Bunları toplayın bak. Oha, yüz altmış veriyor. Obo. Bililer. Bakın diğer bililere kızmıyorum ama yeşil ve kırmızılar mutlaka toplanması lazım. Duydunuz mu beni? Bunları toplayın. Ordumuzu güçlendireceğiz. üç bin üç yüz paramız var. Gidelim ve şu zombiyi bir açalım. Neymiş bakayım. Nedir bu zombi? Zombi? <laughs> Haha, açıldı. Bu arada random server'a girdim arkadaşlar. O yüzden birazcık lag olması falan normal. Çünkü şu an muhtemelen yabancılarla oynuyoruz. Bu oyunda çok Türk görmedim ben. Açıkçası hiç görmedim. Gördüğünüz gibi hepsi yabancı. O yüzden benim talimatlarım yavru bililere geç gidiyor. Bakalım bizim üreteceğimiz askerler ne olacak? Şu zombiyi merak ettim. Zombi. Hadi oğlum. Hadi. Nazlı nazlı çıkma. Ha. <gasps> Tipe bakın arkadaşlar. Billy the Zombie. The Walking Dead. yedi Ekim'de televizyonda falan. Şundan da alalım. Geliştirelim. Şimdi bizim asker Billy dördüncü seviye olarak gidecek. Ve hepsini... Oo, dövüyor dövüyor, durun durun. Güzel bakın. Bebek mi öldürmüşüm? Allah kahretsin. Savaş suçu. Base'imizi kuralım. Bence base'imizi kuralım. Zira az önce bir savaş suçu işledik. Başımız belaya girmesin. Artık üstümüzü oluşturmanın vakti geldi. Para kazanmaya başladık arkadaşlar. Diğerleri zamanla alınacak şeyler. Lakin bir asker kendini güvende hissetmek istiyorsa öncelikle alması gereken şey kılıç. Evet, olur. Duvarlar diyecektim ama kılıç. Ne oluyor lan? Oha, bu kadar almadım. Bu, yo yo bu kadar kılıç değil. Bu çok oldu. <laughs> Neyse. Kazayla oldu canım. Olur öyle.
Ne diyordum ben? Ordumuzun, askerlerimizin inayeti için bu wall'ları almamız lazım arkadaşlar. Üssümüz olmadan. Aa, baby geldi lan. Biz de alabiliyoruz. Üssümüz olmadan neye yarar ha? Neye? Ordunun bebek savaşçılara ihtiyacı var. O kadar zor durumdayız ki. Bebekleri savaşçı yapıyoruz. Şuna bakın. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi bebek. Ölecek lan. Yazık. Neyse. Giant mı? <gasps> Arkadaşlar oyun zevklenmeye başladı. Şu bebekleri upgrade edelim. Kolay ölmesinler. Giant'ın ikisini alsam mı? Aldım. Ee, aldım. Ha, aldım değil mi? Aldım aldım. Bir an geçmedi sandım. Arkadaşlar, ordumuz dayak yiyor. Lakin bebeklere bakın. Bebekler canavar gibi gidiyor. İşte bu. İşte güç. İşte asalet. Şu Iron Sword'u alsam mı? Hadi bakalım. Bir tane demir kılıç alalım. Kendimizi koruyalım. Hatta savaşa gidelim. Biz erkek değil miyiz ya? Çekeriz kılıcımızı. Alayını doğrarız. Ama gerek yok. Ordu varken bana ne gerek var? Değil mi? Şu beyzbolu da alalım. Güzel. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Allah sizin belanızı verecek ama. Hiç çalışmamışlar lan. Oha. Oğlum ordu orada para bekliyor. Bebekler bizim için savaşıyor. Sahaya inmişler. Kanlarını akıtıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Tarladan yıldız toplayıp para kazandırmıyorsunuz bize. Oğlum bak, beni sinir etmeyin. Hepinizi döverim. Çalışın lan. Benden fena bir patron olur ha. Beni patron olarak görmek istemezsiniz. Çalışın lan. Hepinizi kırbaçlarım. Toplayın şu paraları. İhtiyacımız var. Bak geldiğimde çalışmazsanız ağzınızı yüzünüzü keserim. Tamam mı? on üç bin paramız oldu arkadaşlar. Artık kendimize bir rampa. Güzel. Rampa. Hah, geliyor. Buraya mı geldi lan? İkinci kat alalım. Hop. İkinci kat. Side walls, back walls, left walls, right walls. Hepsini almamız lazım. Hepsini. Bunların hepsi askerlerimize güç verecek arkadaşlar. Düşününsene. Askerler ne için savaşıyor şu an? Ha? Doğru düzgün bir ülkesi mi var bu askerlerin? Yok. Billy ülkesinde herkes resmen evsiz. Önce base'imizi oluşturacağız. Ondan sonra bu ne? Ee, ha. Aa, komutan arabası. Tabii. Komutan arabasıyla ben gezeceğim. Askerler gaza gelecek. Niye? Çünkü bende araba var. Ne diyordum? Kampımızı geliştireceğiz ve askerler uğrunda savaşılmaya değer bir şey bulacaklar. Ve diyecekler ki ben bu Billy kampı için savaşırım. Evet, böyle demeleri lazım. Onları gaza getirebilmek için paralarımızı harcayacağız. Evet, bunu yapacağız. Belki pahalı. Bunlarla belki upgrade yapabilirdik. Bebeklerin ağzına emzik biberon alabilirdik ama Sorarım size. Base'iniz olmadan bebekler neye yarar? Oğlum ben kendimi kaptırdım lan. Harbi komutan gibi hissediyorum ha. Çalışın lan köleler. Çalışın. Ordumuz para bekliyor. Çalışmayanı kırbaçla döverim. Oğlum hiç çalışmıyorlar yemin ediyorum. Ben bunları keseceğim arkadaşlar ya. Oğlum ben size yüz elli dolar para bir şey verdim yani. Niye çalışmıyorsunuz lan? İsyan mı ediyorlar anlamadım ki. Yalnız dokuz bin altı yüz paramız var. Askerlerimize birazcık özellik alalım. Şu artık level beş olsun. Şu da level üç. Ondan sonraki seviyeyi Robux istiyor. Level üç ha. Yeni geldi. Level dört de yapacağım. Önce zombilerle askerleri geliştireceğim. Daha sonra bebekle Giant'ı. O yüzden ya da bunları mı geliştirsem lan? Bunlar daha pahalı ha. Ya da kampı mı kursam? Allah'ım, komutan olmak çok zor. Karar veremiyorum. Hangisi daha öncelikli? Sanırım bu. Doğru bir karar verdim mi? Birazdan göreceğiz. Bakalım. Şimdi şunu almak isterdim. Çihullu mu nedir o? Ama ona o kadar para vermeye gerek yok arkadaşlar. Ben tasarrufu düşünen bir komutanım. Bizim yapmamız gereken tasarruf. Çalışıyor musunuz bililer? Bakayım. Güzel. Bak biraz adam olmuşlar. Ufaktan topluyorlar, gördünüz mü? Çalışın çocuklar. Çalışın. Savaş ve barış buna bağlı. Barış istiyorsanız önce savaşacaksınız. Duydunuz mu bililer? Duydunuz mu? Size söylüyorum oğlum, duydunuz mu? Duydunuz mu lan? Bunların umurunda değil arkadaşlar. Hepsini ben toplayacağım, lanet olsun. Pekala. Bayağı para topladım. Ordu yok dediler. Olsun dedim. Para yok dediler. Olsun dedim. Ordumuzda bebek askerler yok dediler. <laughs> Olsun canım dedim. Ve gittim varımı yoğumu, her şeyimi feda ettim bililer. Sizler için. Kıymetim bilinsin diye. Bana bakın bebek, bana bakın zombi büyük dev. Hep beraber gideceğiz ve bu orduyu hüsrana uğratacağız. Aslanlarım yürüyün. Düşmanın üstüne. Yürüyün. Küçüğe bak küçüğe. O oğlum canavar lan o. Kesin. Kesin şunları. Hadi oğlum. Hadi. Bili ordusu. Biliyorum sizin. Sizin Allah siz. <laughs> Siz anladınız. Devamını getirirsiniz canım. Neyse. O olur. Daha fazla upgrade alamıyoruz galiba değil mi? Aa, alıyoruz. Ama görünmüyor. Sanırım server problemleri. Arkadaşlar az önce yaşanan... O ne lan? Bas mı geldi? <gasps> Şuna bakın. Kılıcımı çektim. Basa doğru gidiyordum arkadaşlar. Düşman askerinin patronu çok büyüktü. Komutanı gözleri kara bir adamdı. Lakin be... Git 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 git. Allah seni. Geliyor vallahi, geliyor geliyor.
Tüh. Ordum beni yalnız bıraktı. İhanete uğradım. Arkadaş. <laughs> O ne lan? Oğlum tekmeyi vurduğu gibi uçuruyor. Bir dakika. Ama kesince para verecek galiba. Billy! Kafasını kopardılar Billy'nin. Ulan zombi patronu. Gel buraya. Gel. Senden korkan senin gibi olsun. Billy. İntikamını alacağım. Biliyorum. Aha düşürdüm valla. Düş Billy intikamını alamadım. Affet beni. Patron çok güçlüydü. Pekala. Bu sefer kararlıyım. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Hadi bakalım. Hadi zombi bebek. Zombi bebek bak gidiyor gidiyor. Canavar gibi bakın. Bak şimdi zombi bebeğe iyi bak. Bak. Vur oğlum zombi. Ya hay senin ben zombi bebek. Bir günde işe yara. Hayır. Düşman askeri düşman askerini kesmişti. Ve ben düşman askerin deviyle... He. Savun beni Billy. Oğlum bizim ordu patates mi lan? Niye herkes bizi deşiyor? Ha? Bu çocuklar ne kullanıyor? Steroid falan var galiba, bilemiyorum yani. Maçlar adil değil arkadaşlar. Ben çok sinirlendim ya. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Şşş, topluyor musunuz bir şeyler bakayım? Bunlar niye toplanmadı yine? Mantar tabancasının şeyi gibi yerde duruyor. Siz bunları niye almadınız? Ha? Siz sanırım extreme level ne denir buna? Disipline geçmek istiyorsunuz. Pekala çocuklar. Dediğiniz gibi olsun. Madem siz böyle oynamak istiyorsunuz, alayım ben şunu. Geliyorum. Geliyorum ulan. Bililer. Yönetim şeklimiz değişti. Bilmem haberiniz var mı? Çalışmayana kırbaç var. Çalışıyor musun Billy? He? Keseyim mi Billy? Keseyim mi? Billy çalış. Çalış Billy. Sen de çalış Billy. Orada ordumuz zor durumda. Çalışacaksınız ulan. Çalışacaksınız. Delirdim lan. Delirdim. Çalışın. <laughs> Oğlum savaş suçunun kralını istiyoruz şu an. Neyse. Olur öyle. Kendimi kaptırdım ha. Çalışın çocuklar, tamam mı? Az önceki hiç yaşanmadı. Aa. <gasps> Billy ölebiliyormuş. Billy dur seni tedavi edeyim. Çalış lan. Çalış. Çalış, burada geziyorsun. Çalış. Sana para veriyoruz. Sana yiyecek bir yer. Yemek pardon yiyecek bir yer <laughs> vermiyoruz. Uyuyacak bir yer. Yiyecek yemek veriyoruz Billy. Yapma böyle ya. Allah Allah. Ben şaka yaptım çocuklar. Ne demişler bilirsiniz. Seven komutan sevdiği askerine bıçak sokar mıydı? Öyle bir şey var, öyle bir şey. Valla var. Araştırın görürsünüz. Yalnız iğrenç bir komutan oldum oğlum. <laughs> Harbiden iğrenç. Şunları da geliştirelim arkadaşlar. Sanırım bu seviyeler ücretsiz değil mi? Ha? Yüklenmiyor ama. Muhtemelen ücretsiz. Tamam güzel. Robux Mobux öyle bir sıkıntımız yok değil mi? Bir sonraki seviye için istiyor ha. Bebeği bir seviye daha atlattık. Güzel. Bu nedir?
Bu paralı evet. Çihulu muydu neydi? Pekala. Alacağımız upgrade kalmadı. Sanırım bir tek şu var. Arkadaşlar, ordumuz son seviye. Başladığımız zaman hatırlar mısınız bilmem. Bir tane garip ordumuz vardı. Şimdi şuna bakın. Mavi kılıçlı. Tek gözlü bir dev. Tek gözlü müydü lan, bakmadım gerçi. Bak şimdi bak. Bu Terminator. Bak şimdi. Hadi oğlum. Hadi Billy. Hadi Billy. Hadi Billy. Ah, güzel. Görüyor musunuz? Billy'e bakın Billy'e. Aslanım Billy. Arkadaşlar oyunun kralı olduk. Yalnız orada sandık var. Şşş. Bebek onlarla dövüşürken ben gideyim sandığı araklayayım. Oğlum oyunun kralı olduk lan. Şu an en güçlü ordu bende galiba. Şu benim bebek değil mi? He, galiba o. Baksanıza bak bak bak. Tek atıyor. Canavar yarattık. Şuradaki sandığı ben araklayayım. Şu salak sanırım nöbetçi. Banka mı burası? Ben para çekmeye gelmiş. Ha. Oyundaki gruba katılırsan iki bin beş yüz gold diyor arkadaşlar. Ne yapayım lan goldunuzu? Benim gold'um var zaten. Neyse, olur öyle. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar videonun sonuna geldik ve acayip eğlendik. Kendi canavar ordumuzu oluşturduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben acayip eğlendim. Ne oluyor oğlum? Bu, bu benim peşime geliyor. Bililer! Billy! Yardım edin ana. Oğlum ne oluyor lan? Harbiden geliyorlar. Billy! Billy! Aha! Bebek Billy geliyor. Bebek Billy. Bebek Billy hadi oğlum. Hadi. Oo! Oo! <laughs> Bebek Billy'e bakın. Sen... Sen canavarsın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün tam bir canavar komutan oldum ve her şeyi yaptım. Her yeri geliştirdim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu nedir? Ha öyle para harcadık. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika. Hoşça kalın da. Burada bir şey var mı? Bu ne? Her şeyi alayım da ondan sonra şey yapalım değil mi? Computer mı? Şunu da alalım arkadaşlar. Şunları da alalım. Şu. Şunu almaya gerek yok. Bilgisayar mı çalışıyor mu bu? Ha. Öyle bir şey. Çalışmıyor. Kule mule bir dakika oğlum ben çıkışı yapamadım lan. Oyun acayip daldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Merdiven falan var. Şu Emerald kılıcı da alalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bakayım. Emerald neymiş? Aldım. Ruby mi? Ruby'den isterim ben. Ve aldık mı ha? Her şeyi aldık. Gördüğünüz gibi kendimizi maxledik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben şimdi savaşa. Billy! Şşş, buradalıktaki Kraken'i salalım mı? Kraken mi? Acıktım valla. Lan Kraker değil, Kraken Allah'ım. Gel de anla şimdi Yunan mitolojisini. Ama şuna bakın. Konuşmadan anlatabileceğim bir güzellik.
Aman ya Rabbi. Ulan oğlum şuna bak. Acayip oldu ortalıktaki adam. Lan yapma troll face. Troll face düşeceğim kardeş. Yapma. Dü düşecek mi? Ne diyorsun oğlum? Ya dur Allah'ını seversen dur. Ben zaten motorları sevmezdim. Sevmezdim. Sadece hayrandım. Kalp krizi geçirecektim. Kalp krizi mi geçirecektin? Oğlum daha sürmedik bile lan. Altı üstü birazcık. Olduğumuz yerde patinaj attık. Ya ortalıktaki adam. Sen ölmüşsün ya. La kardeş yaşlıyım be. Yaşlısın da. Genç ruhlu sanıyordum ben seni. Motordan anlayan. Güzel. Sen kal burada. Motordan anlar mısın? Anlarım. Seninki güzelmiş. Binen mi? Buyur buyur. Lütfen bin. Motor düşeceksin gel lan. Motordan anladığın belli. Şşt, ortalıktaki adam. Biz ufak bir geziye çıkıyoruz. Sonra görüşürüz ya.